Excel'de bu şekilde verilerimize emoji ekleyebiliriz. Bakın, buradan borç alacak durumunu takip ettiğimiz bir emoji sistemini nasıl yapacağız? Hadi gelin birlikte uygulamaya bakalım. Öncelikle geliyorum buraya, eşittir. Eğer if formülümü yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Mantıksal sınama diyorum ki yan taraftaki hücre eşittir tırnak işareti içerisinde ödendiyse, tırnağımı kapattım. Noktalı virgül. Şimdi Windows'la birlikte nokta tuşuna basıyorum ve emoji kutusunu açıyorum. Ödendiyse şöyle bir işaret koyabilirim ya da istersem şöyle bir işaret de koyabilirim. Ama bu işareti tırnak işareti içerisine alıyorum. Bakın, Excel'de metinler ve ifadeler daima tırnak işareti içerisine alınır. Noktalı virgül. Eğer yanlışsa değer, tekrar Windows noktaya bastım ve burada da ağlayan yüz ekliyorum ve bunu da tırnak işareti içerisine alıyorum. Sondaki parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Aşağı doğru çektiğimde emojiyi ekleyebiliyorum.